Selam tekrardan. <clears throat> Bir öncekini videonun devamı olarak düşünebilirsiniz bu videoyu. Devam etmek istedim. Güneşi de arkama aldım ve geldim. Bir önceki videomda demiştik ki insan kendini tanımalı, bilmeli. Peki bu kendimizi tanıma işi nasıl olur? Önce bir şeyleri fark etmemiz gerekiyor. Peki nereden başlayabiliriz? Önce yaşadığımız bu hayatı, içinde aynı şeyleri yaşadığımız kısır döngü haline gelmiş bu durumları, bu olayları fark etmemiz lazım. Ah, ay, eşyalarım uçuyor. Şimdi dedik ki bir önceki konuşmamda, hep aynı rutini yaşıyoruz, doğuyoruz, büyüyoruz, yaşlanıyoruz ve ölüyoruz. Yani sadece bunun için mi geldik bu dünyaya? Bence burada bir duralım. Buradan bir devam edelim istiyorum. Şimdi biz bu dünyaya gelmeden önce bedene sahip değildik. Ruh varlıktık, ışık varlıktık, enerjiydik dedik ya. Burayı biraz açmak istiyorum. <clears throat> Peki, enerji olarak bedenleniyoruz ve bu dünyaya geliyoruz. Doğuyoruz, büyüyoruz, yaşlanıyoruz, ölüyoruz. Ama bu sadece bu dünyada olan bir şey. Bunu bir tutalım. Biraz enerjiyle ilgili konuşacağım şimdi. Enerji nedir? Enerji hiç vardan yok edilebilecek bir şey değildir. Ya da yoktan var edilemez. Enerji sadece transfer edilebilir. Enerji budur. Şimdi biz enerji olarak bir bedenin içine giriyorsak ve bu dünyaya geliyorsak, doğan da, büyüyen de, yaşlanan da, bu dünyadan göçüp giden de sadece bu bedenin işidir. Çünkü enerji vardan yok, yoktan var edilemez. Bu dünyada yaşayan, yaşadığını zanneden tek şey bedendir. Bir de şu açıdan bakmanızı isteyeceğim. Anlatmıştım ya yaratılışta. Yaratıcı Allah bize nefesinden üfledi ve suretinden yarattı. Şimdi Allah, o kadri mutlak olan Allah, sonsuz ve sınırsız olandır. Hiç var olmamıştır, hiç de yok olmayacaktır.
Ve biz onun bir parçasından bu dünyaya geliyoruz. Nefesinden, suretinden yaratılıyoruz. Şimdi sonsuz ve sınırsız olanın bir parçasıyız. Hiç var olmamış, hiç de yok edilemeyecek yüce gücün parçalarıyız. Yani bu dünyada doğan, büyüyen, yaşlanıp ölen biz değiliz. Bizim varoluşumuzu görünür hale getiren bedenlerimiz bunu yaşıyor. E, biz hiç doğmadıysak ve ölmeyeceksek yaşam ve ölüm algısından çıkabilir miyiz? Öncelikle bunu konuşalım. Şimdi bizim bize yaşadığımızı düşündüren şey ve öleceğimizi düşündüren şey dualite sistemi. Bu evrenin bir yasası. Dualite sistemi yaratılışta başlıyordu. Anlatmıştım daha önce. Ah, dualite neydi? Zıtlıklar yasası, ikilik sistemi. Yani bu dünyada bir şeyleri anlayabilmemiz için o şeyin zıttına ihtiyaç duyuyoruz. İşte geceyle gündüz, iyi ve kötü, güzel ve çirkin, siyah beyaz, bu tarz şeylere ihtiyaç duyuyoruz. Ah, ve evrende her şey zıttıyla mevcut. Yaşam ve ölüm de bu zıtlığın ilk parçaları diyebiliriz. Yaşam ve ölüm algısından çıkmak için bu dualite sistemini biraz daha iyi anlamamız gerektiğini düşünüyorum. Ee, evrende her şey zıttıyla mevcut ve biz bu dünyaya gelmeden önce buna ihtiyacımız yoktu. Biz çünkü tam ve bütündük. Bir şeyleri mantık çerçevesinde anlamamıza gerek yoktu. Çünkü tüm bilgiler bizde mevcut zaten. Biz o bilgileri buraya geldiğimizde unutuyoruz. Buraya geldiğimizde dualite sistemi başlıyor ve bir şeyleri mantığa oturtmamız için, insan olmayı deneyimlediğimiz için mantığa oturtmamız gerekiyor. Ve mantığa oturtmamız için de zıtlıklara ihtiyacımız var. Yani biz tam ve bütün olandan geldik, birden geldik, ikilik sistemine geldik ve hayatta yaşadığımız, e, sandığımız tüm sorunlar, tüm olaylar, durumlar, kişiler ve ilişkiler ikilik sisteminden dolayı kaynaklanıyor. Yani bizim aslında buradaki görevimiz ikiyi tekrar bir etme, dengeye gelmek, uyumu ahengi yakalamak, cennet bilincine yükselmek. Ve böylece dualite sistemini anlayabiliriz. Dualite sistemi ikilik sistemi olduğu için bizi bizden uzaklaştıran bir sistem. Bizi bizden ayrıştıran, ayrıştıran, ayrımlara sebep olan bir sistem. İşte bu sistemin bu ayrımlarını fark edip, bu kısır döngüleri fark edip anlam arayışında olan insanlar genelde bunu fark etmeye daha yakın oluyorlar. Çünkü arıyorsun artık. Çünkü unuttuğun bir ruh var ve o ruh hatırlanmak istiyor. Ve sana bu sistemi de hatırlatmak istiyor. O yüzden bir olandan ayrılıp ikilik sistemine düştüğümüzü fark edip bunu tekrar bire getirip dengeyi bulmamız gerekiyor. Yani şöyle anlatayım. Yani şöyle anlatabilirim. Önce bunu fark etmeliyiz. Bu ikilik sistemini. Çünkü düşündüğümüz her şeyde bir ikilik var. Yaptığımız her eylemde bir ikilik var ve duygularımızda da ikilik var. Bu düşünce, duygu ve eylemler zıttıyla mevcut. İkilik dediğim o aslında. Yani yaşamla ölüm gibi, iyiyle kötü gibi, sevgiyle nefret gibi, korku gibi, huzur gibi şeyler bu ikilik sisteminde. Daha bunu çoğaltabiliriz. Ah, İşte bu yaşam ve ölüm algısından çıkmamız için dualite sisteminde olduğumuzu fark etmemiz gerekiyor. Çünkü bu zıtlıklar bize yanılsamalar oluşturuyor. Bizi illüzyonda tutuyor. Kafamızı karıştırıyor. Özümüzden uzaklaştırıyor. Bizi ayrıştırıyor ve ayrımlar yapmamıza sebep oluyor. Yani bu illüzyon bizi üçüncü boyutta, Matrix'te tutuyor. Biz bu ikilikleri fark edip bire getirip dengeyi bulduğumuzda, ahengi bulduğumuzda biz beşinci boyuta geçişi başlatıyoruz. Ah, İşte bu zıtlıkları düşünüp üzerinde çalışıp dengeye getirmeliyiz. Yani ölüm yoksa yaşam da yok. Yani öleceğimizi sanıyoruz bu dünyada. Çünkü başta yaşadığımıza inandırıldık. İnandırdılar hepimizi. Halbuki biz sadece insan olma deneyimini yaşamak için, varoluşu tatmak için bir bedende dünyaya gelmiş, dünya gerçekliğine gelmiş, dualitenin içine düşmüş ışık varlıklarıyız, ruh varlıklarıyız. İşte o zaman bunu fark ettiğimizde yaşam ve ölüm ikiliğini yok edebiliriz. Çünkü öleceğimizi sanıyorsak yaşadığımızı da sanmaya başlıyoruz. Her şey zıttıyla mevcut ya. Peki gerçekten yaşıyor muyuz? Yaşadığımızı zannediyoruz. Yaşamıyoruz. Var oluyoruz. Varlığı deneyimliyoruz. Benim çok sevdiğim bir hocam var, Tuncay Bey. Onun bir kitabı geldi şu anda aklıma. Ve o kadar güzel yazmış ki o kitabı. Gerçekten başucumdan ayırmıyorum. Buraya bile getirdim. Ee, kitabın adı Yaşadığınızı mı Sanıyorsunuz? İsteyenler bakabilir. Yaşamıyoruz, ölmeyeceğiz arkadaşlar. Bunu sindirmemiz gerekiyor. Bunun tadını çıkarmamız gerekiyor. Bunu idrak, idrak etmemiz gerekiyor. Çünkü bunu idrak ettiğimizde dengeye gelmeye çalı-, ge-, geleceğiz. Kendi üzerimizde çalışacağız. Bu üçüncü boyuttan, bu Matrix'ten çıkmaya ilk adımı atıp cesaretle, istekle, azimle asıl hayat yolculuğumuza giriş yapacağız. Biraz beyin yakmış olabilirim ama bu gerçek ve bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bence bu videoyu izliyorsanız ruhunuz hatırlamak istiyordur ve size bir şekilde bu videoyu karşınıza çıkarmıştır. Ona kulak verin, kalbinize kulak verin. Cesaretli, istekli olun. Gerisi inanın iplik söküğü gibi gelecek. Kendinizden vazgeçmeyin. Aa, peki sormak istiyorum size. Hayatınızı uyumlu hale getirip, kendinizi tanıyıp, kendinizi bilip, İnsan olma deneyiminin tadını çıkartıp, yaşam amacınızı gerçekleştirip, huzurla, keyifle, mutlulukla, coşkuyla, neşeyle, zevkle bunu gerçekleştirmeye var mısınız? Ben varım. Peki ya siz? Bu soruyla bu videoyu bırakmak istiyorum. Devamı gelecek. Biraz bunu idrak edelim. Biraz bunu anlamaya çalışalım. Hayatta hiçbir şey tesadüf değil. Yaratıcının bir sistemi var. Evrenin bir sistemi var. Bunları düşünürsek, ruhumuzun hatırlama, hatırlatmalarına kulak verirsek, kalbimizi dinlersek her şeyi anlayıp idrak edebiliriz. Ah. Var mısınız? Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.